Merhabalar efendim. Bir mübarek cuma gününde bizi izleyen bütün kardeşlerimize hayırlı günler diliyorum. Şu anda saatimiz 17. Hafta sonu. Daha önce birkaç defa düşündüm ancak uygulamaya koyamadım. Başkanlığımızın süreli yayınlarıyla alakalı sizlerle bir tanıtım programı yapmak istiyordum. Bugün ilkini gerçekleştirmeye çalışacağım ama inşallah önümüzdeki günlerde yine dergi tanıtımı ve dergilerin muhtevasından sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Değerli takipçilerim, başkanlığımızın şu anda süreli yayınlarını ilk defa görecek olan kardeşlerimiz için bir Diyanet Aylık dergimiz var. İki, Diyanet Aile dergimiz var. Özellikle her evde olmasını arzu edeceğimiz. Üçüncüsü, gençlerimiz için geçerken hem edebiyat, şiir, dil ağırlıklı ve muhtevası son derece güzel olan dergimiz var. Yine 4-6 yaş anaokulu seviyesinde çocuklarımız için CİM dergimiz var. Ve ilkokul seviyesinde çocuklarımız için uzun soluklu dergilerimizden biri olan Diyanet Çocuk dergimiz var. Tabii dergiler bütün dünyada olduğu gibi esasında toplumları besleyen, ele aldıkları dosyalarla ve konu başlıklarıyla insanların özellikle dil, kültür, edebiyat, medeni tarih merakların takip ettikleri önemli bir yayın organıdır. Başkanlığımızın aylık dergisi de bir anlamda bizim minberimiz ve mihrabımız mesabesindedir. Her ay bir konu gündeme alınıyor. Bu ay Diyanet Aylık Dergi'nin ana gündem maddesi bu toprakların yetiştirdiği değerli mütefekkir ve ilim insanı Hazreti Mevlana, Hikmet Denizi Mevlana başlıklı bir dergimiz var. Tabii içerisinde sadece bu değil, birkaç konu başlığını sizlerle paylaşmak isterim. Baştan 3-4 makalemiz bununla alakalı ve yine Profesör Ekrem Pakdemirli hocamızla bir söyleyişi var. Ondan birkaç bölümü sizlerle inşallah paylaşmak istiyorum. Arkasından Başkan Yardımcımız muhterem Profesör İbrahim Hilmi Karslı Bey'in kaleme aldığı Müslüman Toplumlar ve Nefislerin Değişmesi başlıklı bir makale var.
Yine Vahyin Aydınlığı'nda Bayram Köseoğlu hocamızın İmtihanın Sırrı başlıklı bir makalesi var. Ahmet Oğuz hocamızın Hadislerin Işığı başlığında insanı helak eden 7 büyük günahtan bahseden bir makalesi var. Yine kitap tanıtımı her sayısında Bursa İlahiyat'tan değerli Profesör Cafer Karadaş hocamızın kaleme aldığı Kafama Takılanlar ki özellikle genç kardeşlerimizin bundan istifade etmesini ben tavsiye ederim. Çağımızın hastalıklarına yönelik. Yine çağın alimlerinden Musa Carullah Çile'nin diğer adı başlıklı Enbiya Yıldırım hocamızın aynı zamanda kurul üyemiz. Yine kültür ve sanat edebiyattan şiirler ve tahliller değerlendirmesi var. Ben izninizle Ekrem Demirli hocamızın ile yapılan söyleşiden bir soru ve cevabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Dergimizde bir örnek metin olması açısından. Mülakatı yapan hocamız Ekrem Demirli hocamıza şunu sormuş. Bu noktada şuna değinmek gerekiyor hocam. Mevlana istismarı hem yayın hem söylem bağlamında Mevlana ve eserlerinin bazen seyrettirilerek, bazen değiştirilerek, seyreltilerek, bazen değiştirilerek, bazen anakronik bir şekilde kullanıldığına, amacından saptırılarak ticari bir metaya dönüştüğünü üzülerek şahit oluyoruz. Belki bunu Ahmet Haşim'in ifadesiyle bülbülü eti için katletmek denebilir. Neler söylemek istersiniz diye sorulmuş. Hocamız da şöyle cevap vermiş. Maalesef insan bunu yapıyor. Bunu sadece Mevlana'yı okurken değil, Kur'an-ı Kerim'i ve hadis-i şerifleri okurken de yapıyor. Çünkü insan kendi konforu için iş yapar. Kendi gücünü tahkim etmek için ilişki kurar. Tabii ki bu Mevlana'nın çok memnun olacağı bir okuma biçimi değildir ve Mevlana da böyle okunmaz. Eğer Mevlana'yı okuyacaksak ben okumanın temel gereksinimleri neyse onun üzerine okunmalı. Ben ona hep yazmayı ekliyorum. Yani bir yazı amacı varsa Mevlana ile doğru bir ilişki kurulabilir. Yoksa metin üzerinden okunduğunda sizin hali hazırda bir ahvaliniz var ve ona dönüyor.
Aslında Mevlana Mesnevi'nin girişinde bunu söylüyor zaten. Her mecliste oturdum kalktım, hiç kimse benden bir şey anlamadı. Herkes beni kendince yorumladı diyor. Dolayısıyla şimdi bu bir kader ama sadece Mevlana kader gibi düşünmemek lazım. Yunus için de İbn Arabi için de bunun geçerli olduğunu düşünüyorum. Ancak bence daha temelde insanın Allah'la, kutsal kitapla, peygamberle ilişkisi de böyle gerçekleşiyor diye cevap veriyor. Tabii ki bu toprakların yetiştirdiği değerleri başta Mevlana olmak üzere anlamak için onların ortaya koydukları kavram dünyası, onların kelimelerinde, şiirlerinde, sözlerinde neleri ifade ettiğini anlamlandırmak için ciddi bir altyapının olması da son derece önemli. Ama unutmayalım ki Anadolu'da bizi besleyen değerler, Kur'an ve sünnet mahreçli olan değerler bizim vazgeçilmezlerimizdir. Bu itibarla özellikle dergilerimizin Geçerken sayısı dergisinde gençlere yönelik bu ay özellikle Filistin ve Kudüs Gazze özelinde yazılar var. Aile dergisinde Zamanda Bir Nokta An Mehmet Akif Aydın hocamızla söyleyişi var. Müslüman saatine ne oldu? Henüz vaktimiz erken. Savaş ve Çocuk, Yeryüzü Doktorları Gazze'de başlıklı makaleler var. Özellikle 2024 yılında her eve başkanlığımız yayınlarından bir eserin kazandırılmasıyla alakalı ben tavsiye ediyor ve hepinize hayırlı günler diliyorum.